Merhaba, Hedef Dedektör'den Taner ben. Hedef Dedektör kırk beş senelik firma. Yerimiz, yurdumuz, değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç. Bir alan tarama, bir dedektör almadan önce ilk önce bir araştırın. Yani bizi bir araştırın. Hedef Dedektör nasıl bir firma? Şu an sattığımız ürünler Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan ürünleri satıyoruz ve müşteri potansiyelimiz mükemmeldir. Hem su hem define amaçlı bulan müşteri oranı yüksek. Yani cihazlarımız yüzde seksen cihaz, yüzde yirmi yerin garantili var olan gömüyü yüzde yüz buluyor. Şimdi arazi kısa test çalışmasında yeni bir ürün Kronos M F Pro Max modeli. Cihazımız yirmi programlı, sekiz antenli, altı tane mineral kalibrasyon anteni var. Şu an dünya ve Türkiye piyasasında ilk Hedef Dedektör bünyesinde bu ürünü satın alabilirsiniz. Yani nereden alıyorsunuz? hedef dedektör nokta com P T T Kargo'yla kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alabiliyorsunuz ve kredi kartına dört taksitle alma imkanınız var hedef dedektör nokta com'da. Şimdi arazi kısa test çalışmasında montajımızı e, ve cihazın Türkçe kullanma kılavuzu iki sene servis garantili. iki tane metal antenimiz var. Mineral kalibrasyon jop antenlerimiz. Montajı basit. Yani Edirne'den Hakkari'ye cihazın satışını yapıyoruz. Müşteri yani mükemmel. Yani yaklaşık iki aydan beri satış satışlarımız mükemmel bir derecede devam ediyor. Ve Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir ürün. Bakın arkadaşlar, mineral kalibrasyon anten olayında sekiz altı tane mineral kalibrasyon anteni var. Ya bu ne demek? Yani toprak altında mineral toprak yüksek gerilim hattı parlayan taşlardan hiçbir şekilde etkilenmez. hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına dört taksitli ve P T T kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Hedef Dedektör kırk beş senelik firma. Yerimiz, yurdumuz, değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç, Karaköy, İstanbul. Arkadaşlar bir de bunun yanında pointerimiz de geldi. Tayvan malı beş ile on santim derinliğe iniyor. Mükemmel bir ürün. Bu ürünü de hedef dedektör nokta com sitemizden temin edebilirsiniz. Veyahut da P T T kargo ile gönderelim. Kutunun içine baktıktan sonra parasını verip alırsınız. Arkadaşlar Kronos M F Pro Max modeli yirmi tane programı var. Yani bunlar ne oluyor? Altın, gümüş, boşluk, elmas, para, kaya kasası, dere yatağı, define kasası ee, ve sondajcı abiler için söylüyorum beş yüz metreye kadar su bulma özelliğine sahip. Yani suyu da şöyle anlatayım. Bir top sahası düşünün veyahut da bir arazi düşünün. elli metreye getirdik. Cihaz taramasını yaptı. Arka kaleye gösterdi. Dönüyoruz. Sağ kornerden sol kornerden tutuyoruz. Bizi kale ağzına kadar götürür. Tam üzerine geldiğinde üç yüz altmış derece döner. Dönerken elli metreye getirdiğimizde cihaz şu şekilde hızlı dönüyorsa demek ki su elli metre dönmüyorsa kademe kademe elli, yüz, yüz elli en son beş yüz metreye kadar derinlik alabilirsiniz. Define amaçlı şimdi bir arazi kısa test çalışması yapalım.
Altınımız burada. Bakın arkadaşlar, arazi kısa test çalışmasıdır bunlar. Zaten kendini ispatlamış bir cihazdır. Gümüşümüz de burada. On off düğmesinden açtık. Programdan Gold'a geldik. Enter'a bastık. Cihaz sadece altın. Bakın arkadaşlar, cihaz stabil bir şekilde normal taramasını yapar. Altın neredeyse onun yönünü verir. Şimdi ilerliyorum. Bakın ilerliyorum. Ben ilerledikçe cihaz antenler geri attı. Yani ne diyor? Altını geçtin diyor. Üzerine geldiğinde de sağdan sola soldan sağa fark etmiyor. üç yüz altmış derece dönüyor. Bu ne demektir? Demin ben ilerlediğim zaman ne yaptı cihaz? Otomatikman kendini geri attığına göre yani defineye geçtin diyor. Gümüş konumunu alalım. Gümüş konumunu aldık. Yine tuttuk cihazı. Cihaz taramasını yapıyor. Demin altın konumundayken altını es geçti. Gümüş konumunda gümüş yönünü verdi. Yine aynı şekilde yürüyorum. Bakın ben iler, ilerledikçe cihaz antenler geri atıyor. Yani gümüşü geçtin diyor. Üzerine geldiğinde de gümüşün sağdan sola soldan sağa fark etmiyor, üç yüz altmış derece dönüyor. Şimdi arkadaşlar altınla gümüşle nasıl tepki veriyorsa cihazda define kasası ve kaya kasalarında hani altın bulma özelliğine de sahip. Yani onu da şöyle anlatayım. Bir arazi düşünün. Her taraf kaya. Kayada altın hangisinde var olduğunu bilmiyoruz. Ne yapıyoruz? Cihazda altın e, kaya kasasını açıyoruz. Ayarladık. Cihaz taramasını yapıyor. Cihaz döndü. Arka tarafı gösterdi. Dönüyoruz. Sağ kornerden sol kornerden tutuyoruz. Tam kayanın üzerine geldiğinde üç yüz altmış derece dönüyorsa demek ki kayanın üzerinde içinde altın var. Yani nokta atışı. Derinlik tespitinde de antenler kapalıyken derinlik iki metre. Kayanın üzerine geldiğinde cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa sağ anteni bir boğum ileri alıyoruz. Derinlik oluyor dört metre. Şayet dört metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki kayanın içindeki gömü dört metre. Arkadaşlar bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına dört taksitli ve P T T kargo ile gönderiyorum. Kutunun içine bakıyorsunuz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu, iki sene servis garantili. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Arkadaşlar Hedef Dedektör kırk beş sene firma. Bir ürün almadan önce, bir dedektör alan tarama almadan önce Hedef Dedektörü bir araştırın. Yerimiz yurdumuz belli. Yani sattığımız ürünler şu an Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan ürünleri satıyoruz. Bu ne demektir? Müşteri potansiyelimiz mükemmel bir şekilde alan vatandaşlar, müşterimiz hepsi birbirlerine tavsiyede bulunuyorlar. Şimdilik iyi günler diliyorum.